Karaciğer tümörlerinin tedavisinde son yıllarda girişimsel radyolojide gerçekten ciddi ilerlemeler sağlandı. Bunlardan en önemlileri aslında kemosaturasyon, liox, take, tare gibi birçok yeni yöntem. Bu tedaviler farklı yöntemleri kullanmakta ama hepsi aslında temel olarak anjiyografik yöntemler. Yani aslında bir kesme, biçme, açık ameliyat yok. Anjiyografi yöntemiyle ya bu tümörlerin damarlarını kapatıyoruz, ya içerisine ışıma yapan küçük partiküller koyuyoruz ya da çok yüksek doz bir kemoterapiyi sadece karaciğer içerisinde hapsederek tümörleri tedavi ediyoruz. Karaciğer tümörlerinin tedavilerinde özellikle açık ameliyata gerek kalmadan iğne ile tümörleri yakma yöntemi mümkün. Buna ablasyon yöntemleri deniyor. Mikrodalga, radyo frekans gibi enerjileri kullanarak tümörün içerisine bir iğne yerleştiriyoruz. Yine bir ameliyat olmadan, kesi olmadan ve tümörleri ablete ederek, yani ısıtarak ortadan kaldırıyoruz. Aslında cerrahiye benzer sonuçlar özellikle üç santime kadar olan tümörlerde mümkün. Ablasyon yöntemlerinin faydaları şunlar. Hasta hastanede çok daha kısa sürede kalıyor. Bir kesi olmadığı için iyileşme süresi daha çabuk oluyor. Günlük hayatına hastalar daha kolay dönüyor. Komplikasyon oranları tabii ki ablasyon yöntemlerinde daha az.